Neyse, zaten bir şey kalmadı herhalde map'te.
Evet.
Ben şu boss'u şey yapayım, halledeyim, geleyim hemen.
Ölüyorsun ha.
Dur. Ben niye ölüyorum oğlum?
Bir şey seni takip ediyor. Bir şey ölüyorsun. Neye ölüyorsun? İçinde bir şey var.
What the fuck, bu ne oğlum?
Aa, hayır, kendini yakıyorsun şu anda. Hareket etme, hareket etme, hareket etme. Kendini niye yakıyorsun? Q'ya mı bastın?
Q'dan gelen bir şey değil. Bu ne oğlum?
Hayır, bu bir tane item var ya, kendini yakma diye. <laughs> O.
E ben niye bir canlı dolaşacağım?
<laughs>
Daha ne kadar sürecek bu?
Şu an kendine şey uyguluyorsun. Ice Band var ya. <laughs> Efendim?
E ben ne yapacağım?
<laughs>
Bir canım var şu an yani legit.
Evet.
Ben
Ne, <laughs> ne yapacaksın hiçbir fikrim yok. Bir daha Q'ya basmayı dene.
şurada lava düşüp öleceğim.
Eyvah.
Abi bu ne saçma iş. Niye böyle bir şey oldu?
Neye öldü? The Planet'e ölmüşsün. The Planet seni by the planet.